İnşa halindeki büyük projelerde tamamlanma seviyesi dikkat ettiğimiz en önemli kriter. Çünkü tamamlanma seviyesine göre taşınmazın sorunsuz teslim edilme riski azalıyor ya da artıyor. Mesela kaba inşaatı bitmiş, betonarme iskeleti ortaya çıkmış, diyelim ki yüzde kırk tamamlanmış bir projede imar planı ve yapı ruhsatına aykırılık olup olmadığını tespit etmek mümkün değilken yüzde seksen oranına ulaşmış bir projede bu mümkün. Bu sebeple fiili tamamlanma oranı düşük ise risk algımızı yükselterek inceleme yapıyoruz. Bir diğer kriter ise tabii ki müteahhitin tecrübesi, imkanları ve referansları. Yeterli mali imkan ve tecrübesi olmayan kimselerin müteahhitlik yapmaya çalışması pek çok olumsuzluğu beraberinde getiriyor. Bunlar haricinde diğer bir risk, idari statü değişiklikleri, bir inşaat devam ederken imar planı mahkeme kararıyla iptal edilebiliyor veya yapı ruhsatının yeniden değerlendirilmesini gerektiren idari şartlar oluşabiliyor. Tabii ki bütün projeler veya müteahhitlerin sorun yaşadığını söylemek mümkün değil. Ülkemizde taşınmaz sektörüne kalite katan ve müşterisini sevindiren pek çok proje ve işini çok iyi bilen tecrübe sahibi müteahhit firma var. Hukuka uygun bu kalite ve tecrübenin hakkını vererek risk değerlendirmesi yapar, bitmemiş bir projedeki risklerin teslime hazır bir taşınmaza göre daha yüksek ve farklı olduğu bilinciyle meseleye yaklaşır ve projenin yapımında oluşabilecek güçlükleri size bir yol haritası şeklinde sunar.